Evren, bu sonsuz karmaşa, yapılan gözlemler ve araştırmaların ortak noktası olarak 13,8 milyar yıl öncesinde yaşanan büyük patlama olayıyla başladığı kabul edilmiştir. Yaklaşık 4,5 milyar yaşında olan dünyamız ise milyon yıllar boyunca çeşitli yaşamların ev sahibi oldu ve olmaya devam ediyor. Bu videoda insanlığın dünyaya yayılışını kısa bir şekilde ele alacağız. 200 milyon yıl önce ilk memelilerin olduğu düşünülen dünya üzerinde 60 milyon öncesine kadar dinozorların yaşadığı ve bir sebeple nesillerinin yok olduğu birçok bilim insanı tarafından kabul görmüştür. Peki, insanoğlu dünyaya nasıl yayıldı? İlk izler milattan önce 100 bin yıl önce Afrika'da görülmüş ve milattan önce 77 bin yılında Hindistan'a ve yine milattan önce 74 bin yılında ise Arabistan'a vardıkları sanılıyor. Milattan önce 50 bin yılında Batı Asya'da görünen insanlığın izleri nehirleri, denizleri bir şekilde geçerek 45 bin yılında Avustralya ve 40 bin yılında ise Türkiye'de oldukları düşünülüyor.